Merhaba arkadaşlar. Sınava nasıl hazırlanıyoruz? Hakimlik sınavına ya da buna benzer kaymakamlık, K P S S alan gibi, hatta öğretmenlik gibi sınavlar olsun. Bu tarz sınavlarda nasıl bir hazırlık yolu izlemeliyiz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak böyle bir kursa gidiyorsanız kursu mutlaka takip etmemiz, dersi günü gününe takip etmemiz gerekiyor. Örneğin idare hukuku dersini sekiz saat dinledik. Dersin biraz ardından hemen o günün tekrarını alıp kalemle tekrar notlar üzerinden geçerek ya da üzerini çizerek ya da en güzeli bunu özetleyerek, yazarak çalışmamız ve ardından o günün sonunda buna benzer o konuyla ilgili soruları çözerek başlayacağız. Bunu her dersin ardından tekrarlayacağız. Ders bitti, idare hukukunu tamamladık, diğer ders başladı, ticaret hukuku başladı. Aynı şekilde o gün dersi dinliyoruz. Dersin ardından özet, özet yapıyoruz, kendimize anlatıyoruz, kendini anlatma taktiği diyoruz buna. Bununla ilgili soru, soruları çözüyoruz. İkinci gün aynı şekilde ve sonunda ticaret dersi bitiyor, diğer derse başlıyoruz. Ve bizim gönderdiğimiz, bizim hazırladığımız soru bankalarını çözeceğiz. Özgün soru bankası ve bir de çözümlü bir soru bankası mutlaka bitirmemiz gerekiyor. Bu özgün ve bir de çıkmış çözümlü soru bankası bizim için yeterli olacak sınavda.